Kılıçdaroğlu tarihsel fırsattır. Kılıçdaroğlu'na destek AKP ve MHP'nin çökertilmesi açısından doğru bir tercihtir. Bu şekilde Kılıçdaroğlu'na oyumuzu vermeliyiz.
Bu vesileyle herkese çağrım AKP-MHP zihniyetini sandıkta bitirmek. Bu seçim herhangi bir seçim değil. Bu tarihi fırsatın çok iyi değerlendirilmesidir.
Kullanacağımız oyumuz Kemal Kılıçdaroğlu.
Kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunun da bunların deklare edilmesi gerekir.
HDP 11 maddelik talep belgesi yayınladı.
Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılmasını istiyor.
Bir Kürdistan gerçeği olacak.
Baştan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Ekrem Dilek İmamoğlu çifti Van mitinginde CHP ve HDP bayraklarıyla dolu alanı selamladı. Dilek İmamoğlu zafer işareti yaptı. Kalabalık da İmamoğlu çiftine Selo'ya özgürlük sloganıyla yanıt verdi.
Suriye'de elde edilen statü Türkiye'de de elde edilecektir.
Yerel denetim şartları var. Bunların olduğu gibi kabul edilmesini istiyoruz.
Türkiye coğrafyası 20 veya 25 bölge yönetimine ayrılabiliyor.
Yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
HDP'nin başarı Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir.
Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını bile HDP sağladı.
Biz masada oturup 100 yıllık cumhuriyeti değiştireceğiz. Size oy vereceğiz. Şunu yapmayın etmeyin. Herkes haddini bilecek.
HDP ve PKK size oy verdi. Şu an koltuklarınızda HDP'nin oylarıyla oturacaksınız.
Siz Mustafa Kemal'in askeri değil generali olsanız ve ne yazar?
Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye, PYD'ye yaslıyoruz.
YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Yani onlar bize mi saldıracaklar? Hayır efendim.
Bu kardeşlerimizin oylarına talibiz. PKK'lıdırlar, hiç fark etmez.
Böyle bir ortamda tabii altılı masaya bilgi oldu. Millet İttifakı AKP, MHP iktidarına karşı bir umut da yarattı. Millet İttifakı umut da yarattı.
Her türlü desteği vereceğiz. Onlarla biriz, beraberiz.
Güçlü bir mücadele yürütülürse kesinlikle iktidar yıkılacaktır. Temelde de bu seçimlerin böyle bir anlamı var. Bu mücadelenin dediğim gibi önemli bir parçasıdır.
Altılı masa birliklerini güçlendirecekler inancındayız. AKP, MHP faşizmini yıkmak için mücadele edeceğiz.
Faşizma AKP û MHP desthilatiya wan yek dest desthilatiya wan faşizma wan dervayê ê derdorê wan her kesî bandor dike.
Türk ordusu hep sahadadır zaten. Afrin'de, şurada, burada, nerede. Şimdi bir fırsat gelmiştir. Bu gerçekten bunu sandıkta yenebilirsek bütün bunların intikamını da yani bir yerde bir kişiden almış oluruz.
Çok önemli bence KCK'nin Kılıçdaroğlu'na ve Yeşil Sol Parti'ye verdiği destek.
TC devleti liste liste açıklamış.
Tek bir terörist kalmayana kadar yok edeceğim diyor.
PKK yönetimini bulmak ve vurmak için seferber olmuşlar.
Bunları başka kim vurur? Ancak biz vururuz, biz. Kardeşlerim, evet, CHP'nin başındaki zatın aylardır ses çıkarmadığı açıklamalar bunlar. Bu ne demektir? Bay Bay Kemal, senin o teröristlerden ne farkın var? Onlar sana destek veriyorlar. Sen kalkıp da sizin desteğinize ihtiyacım yok diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Niye? Çünkü oradan gelen destek senin için bal kaymak. Öbürü ne diyor? Gazi Mustafa Kemal'e saldırıyor. Ardından ne diyor? İt sürüleri, it sürüleri, it sürüleri diyor. Bu da HDP'li. Hani neredesin Bay Bay Kemal? En ufak bir şey söylemiyorsun. Söyleyemez. Çünkü kapalı kapılar ardında bunlarla yaptığı görüşmeler ortada. Her şey bu kadar açık ve net. Peki soruyorum size. Özetin özeti mahiyetindeki tüm bu rezilliklerle ilgili şimdiye kadar masadan bir itiraz duydunuz mu? Muğlak, nereye istersen oraya çekilecek bir iki cümle dışında masanın buna itiraz ettiğini gördünüz mü? İtiraz etmedikleri gibi gittiler bunlarla kana kan, intikam intikam çağrıları altında ortak miting yaptılar. Nerede? Van'da.
Meydan meydan dolaşıp 6-8 Ekim olaylarında aralarından kurban eti dağıtan Yasin Börü evladımızı, 51 Kürt kardeşimizi bunlar Diyarbakır'da şehit ettiler mi? Bu Selo o çağrıyı yapan terörist değil mi? Şimdi ne diyor? Selo'nun diyor ne günahı var diyor. Kavala'nın ne günahı var diyor. Ya Kavala Gezi olaylarının mimarı. Selo'da 51 Kürt kardeşimizin ölümüne neden olan terörist. Şimdi ne diyor? Çıkaracağım onu ben diyor. Onun içeride duruşu beni rahatsız ediyor diyor. Kim? Bay Bay Kemal. Benim vatansever, milliyetperver tüm vatandaşlarım, Ankaralı hemşehrilerim, İstanbullu kardeşlerim, tüm Türkiye inanıyorum ki pazar günü bunlara gereken dersi sandıkta verecektir.